Keşkelerin fayda sağlamadığı bir yer var. Onu sizinle paylaşayım. Sonra bugün güzel bir hadisemiz var, anlatacağız. Şu mağara olayı var. Ömrü boşa geçiren kişi kabre girince eyvah keşke dünyada hazırlık yapaydım diyecek, faydası yok. Ömrünü boşa geçiren kişi mezara girince keşkenin faydası yok. Diyecek keşke dünyada iyi yapsaydım, hazırlık yapsaydım, hazırlık yok. Amel defteri solundan verilen kişi keşke bu defter bana hiç verilmeyeydi diyecek. Çünkü amel defterinin sola verilmesi, sol elden verilmesi bu insanın Allah tarafından kabul edilmeyeceğinin, yani cehennemlik olduğunun işaretidir. Merhamete karşılaşmayacak. Şirk yapan kişi, Allah'a ortaklık yapan, saygısızlık yapan kişi yaptıklarının boşa çıktığını görünce keşke hiç şirk koşmayaydım diyecek ama o keşkenin hiçbir faydası yok. Dünyada Allah'a ve peygamberine ve kitabına inanmadan yaşayıp da ölen kişi cehennemi görünce keşke bir daha dünyaya gönderileydim de inananlardan olsaydım diyecek ama heyhat geçti gitti. Dönüş yok. O dünyadan buraya transfer yok. Bu dünyadan oraya transfer daim. <laughs> Ama anne rahminden dünyaya transfer var ama ahiret aleminden buraya transfer yok. Hocam girince ne yapacağız? İyiysek iyi şeyler göreceğiz. Kötüysek keşke hiç olmayaydım diyeceksiniz de, diyeceğiz de ama faydası yok. Keşke bu dünyaya gönderileydim diyecek ama faydası yok. Peygamberin sünnetini terk eden kişi keşke ben de peygamberle beraber yol edineydim diyecek ama keşke peygamberin dediğini yapsaydım diyecek ama hiçbir faydası olmayacak. Boşu boşuna. Hadi gençler bana yardımcı olun siz de.
Rabbinin emrine sualsiz uydu. Canı başı hakkın yoluna koydu. Bıçağın önünde merdane durdu. İsmail'e kurban kurban ne güzel uymuş.